Bunları satalım abi. At bir tane daha Mehmet'im. Abi yaz bir kilo yüz gram değil. Evet bir kilo yüz gram dört yüz elli lira listeye. dört yüz elli, dört yüz altmış, beş yüz, beş yüz yirmi, beş yüz yirmi ver abi peşin buna da. Abi yedi yüz seksen gram yaz. Evet sekiz yüz grama yakın üç yüz elli lira burası. üç yüz elli ver abi üç yüz elli buna da.
Ne yaptın?
Apo dayı görüyor musun?
Görüyorum abi.
Görüyorum abi. Sen gördün mü o lira burayı? Sen görmedin o lira işte. Abi Melekop yazalım abi bir kilo yedi yüz elli gram.
Osman abi şov yapıyor.
Sen bilmiyorsun direkt.
Evet bir kilo yedi yüz elli gram dokuz yüz lira burası böyle.
Ne kadar o?
dokuz yüz abi.
Çağlar. Melekop.
Evet.
Çağlar.
Tamam. Ee,
Burayı dokuz yüz geldi. dokuz yüz.
Dokuz değil mi diller?
dokuz yüz.
tamam abi, ver onu.
Peşin yaz abi dokuz yüz buna. iki kilo yedi yüz elli gram.
Vatandaş vatandaş.
O da gitti abi.
Görüyor mu ya?
Abi ver bakalım Mehmet'im bunları da.
Allah Allah.
Balıklarınızı alın, siz karışmasın.
Tamam.
Osman abi şunun güzelliğini görüyor musun?